Merhaba, ben Semih Türkoğlu. Bu videomuzda Artcam'de bank tahtası yazmayı göreceğiz. Şimdi makinamızın ölçüsünü giriyoruz. dört metreye iki on. üç tane okumuz var. Bu sol altta olacak. Tamam dedik. Şimdi öncelikle buraya bir bank tahtası çizerek başlayacağız. Şurada asistandan dikdörtgen oluştura tıklıyorum. sekiz santime şunları silelim. bin sekiz yüze seksen yazdım. sekiz santimlik bir bank tahtası var. Şuradan sağ altta baktığınızda W bin sekiz yüz H seksen yazıyor. Bunu ortalamak için klavyeden F dokuz tuşuna basıyorum. Şimdi boşluğa tıkladım. Üzerine bir de yazı yazacağım. Buradan yazı vektörüne tıkladım. Şuradan tamam dedik. Yine F dokuzla ortalattırdım. Şimdi bunu seçtik. Bunu şu sıfır sıfır noktasına atmam gerekiyor. Bunun için transform yani klavyeden T tuşuna basıyorum. Şuradan sıfır noktasını seçiyorum ve boşluklarını da sıfır sıfır veriyorum. Uygula dediğimde bunu köşeye attı. Bir tane bank tahtasını yerleştirdik. Ama ben istiyorum ki bundan üç tane, beş tane, on tane yerine göre dizeyim. Şöyle hepsini kessin. İş bitince ben değiştireyim. Tekrar başka yeni tahtalar koyayım. Bunun için seçtikten sonra kopyala diyoruz. Boşluğa tıkladım. Yapıştır dedim. Yapıştır deyince şu anda iki tane üst üste çizim var. Gene transform yani T tuşuna basıyorum ve burada taşıma var. Taşımayı üç yüz dedim. Uygula dedim. Bir tane daha yaptım. Şimdi bunun sıfır noktasıyla üsttekinin sıfır noktasından tam üç yüz var. üç yüz milimetre. Yani biz buraya bir kalıp yapacağız. Tahtalara destekleyeceğiz. üç yüz milimetre arasında boşluk olacak ve e, kamayla işte bir şekilde bunları sıkıştıran bir sistem yapacağız. Bir tane daha kopyalayalım. Kopyala. Yapıştır dedik. Üst üste iki tane var. Hiçbir yere tıklamıyorum. Boşluğa falan tıklamıyorum.
Klavyeden Transform T tuşuna bastım. Taşıma üç yüz diyorum. Gene bunu otuz santim yukarı attım. Tamam, üç tane yeter. Bunu istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Şimdi en aşağıdakinden başlayacağız. Bank tahtalarına yazı yazmada şöyle bir problem var. Genelde bunlar çam ağacı oluyor ve genelde yaş oluyor. Bunları kestiğiniz zaman dibinde böyle çapaklar kalıyor. Yani ahşabın lifleri kalıyor. Bunları temizlemek için ciddi uğraşıyor insanlar. Bizim şöyle bir tekniğimiz var bunu temizlemek için. Takım yollarına geliyoruz. Şuradan akıllı oymacılığa tıklıyoruz. Bunu ne kadar? Mesela yedi milimetre, sekiz milimetre bunu oyacağız diyelim ki. Ekle dedik. Altılık bıçağımızı seçtik. Burada bıçağın hız değeri var. iki bin, üç bin, beş bin. İşte on, üç bin ideal mesela. Yan adım beş yapmışız. beş beş temizleyecek, daha temiz çıksın diye. Tamam. Şimdi burada bir olay var. Saat yönü ve saat yönünün tersi. Bunu şöyle yapacağız. Bu yazıyı önce saat yönü kestireceğiz. Sonra saat yönünün tersi çift takım yolu vereceğiz. Yani bıçak buradan şöyle saat yönünde keserek gidecek. Sonra kalkacak, başa gelecek. Bir de saat yönünün tersinde dönerek yazının üzerinden bir daha gidecek. Yani iki sefer bu yazının içerisinden geçmiş olacak. Biraz zaman kaybedecek ama e, tahtanız düzgün çıkacak. Yani diplerinde o e, çapaklardan, e, ağacın liflerinden kalmayacak. İşçilikten kurtulacaksınız ve buna zımpara yaparken yazıyı bozma riskinden de kurtulacaksınız. Yazıyı düzgün bir şekilde buradan e, istediğimiz şekilde alacağız. Şuradan ayarlardan malzemeyi tanımlayalım. Mesela beş santim malzememiz var. O üst offset sıfır, malzeme Z sıfır yukarıdan dedik. Tamam dedik. Şimdi şu birinci tahtamız A olsun, ikinci B, üçüncü C olsun. Şuna A bir dedim ismine. Saat yönü kesme seçili. Hesapla diyorum. Bakın bunu şöyle bu tarafa doğru saat yönünün tersinde bu şekilde kesti. Yani şöyle saat yönünde kesti bakın. Şimdi hiç kapatmadan şuradan A iki diyorum. İsmini değiştiriyorum. Burada ismini her değiştirdiğimde yeni bir takım yolu üretecektir. Burada A bir var. Birazdan A iki gelecek. A iki dedim. Ama bu sefer saat yönünün tersini seçiyorum. Hesapla dediğimde bakın bir takım yolu daha oluştu. Gördünüz mü? Şöyle. Yani gidiyor saat yönünde dönerek temizliyor. Sonra saat yönünün tersine dönerek geri geliyor. O zaman bunun e, çam ağacı da olsa, yaş da olsa dibinde o kılcal e, işte ipliklenme, tiftiklenme onlar olmayacak ve temiz bir şekilde bunu bu işi bitirecek.
Şimdi hiç kapatmadan ikinciye geçtim. Buna tıkladım. Buna da B bir dedim. Şuradan yine saat yönünü seçtim. Hesapla dedim. Hiç kapatmıyorum. Başka bir şeye tıklamıyorum. B iki dedim. Saat yönünün tersi, hesapla. Bunda da bakın iki tane ok çıktı. Bir saat yönü, bir saat yönünün tersi. Aynı mantıkla üçüncüyü yapalım. C bir saat yönü, hesapla. C iki saat yönünün tersi, hesapla. Bunda da çift çizgi oldu. Evet. İki sefer aynı işi yapmış olacak ama sizi işçilikten kurtaracak. Bunu kapatalım. Bu işlem bitti artık. Şuradan bir simülasyon yapalım. Simülasyon diyelim. Simülasyon. Evet. Buradan yazıları görebiliyoruz. Güzel. Buradan tekrar iki B görünüme geldik. Şimdi bunu kaydedeceğiz. Bakın burada altı tane takım yolumuz oldu. Buradan takım yolları, takım yolu kaydete tıklayacağız şuradan. Şimdi A bir, A iki, B bir, B iki, C bir, C iki bunlar altı tane takım yolu. Buradan e, isim verip kaydettiğimde bu tek bir dosya olacak. Bu altısı da tek bir dosya. Yani A bir, A iki, B bir, B iki sırayla gidecek. Önce en alttakini saat yönünde, sonra saat yönü tersi. İkinciye geçecek saat yönü, saat yönü tersi. Üçüncüye geçecek saat yönü, saat yönü tersi. Üçü de bitince sizinki on tane de olabilir ya daha fazla da olabilir. İşlem bittiğinde en başa gelip şu sıfır noktasında duracak. O durduğu zaman bütün tahtaları değiştirip tekrar baştan başlayacaksınız. Kaydet dedim. Bu kadar bitti. Bunlara kalıp yapılması gerekiyor. Yani şuralara sıkıştırmak için iki yanına tahta konuyor. Şu araya mesela çok az bir üç beş milim boşluk bırakılıyor ve buralara kama çakıyorlar. Kama çaktıkları zaman işte basit tahta kamalarla bunları hemen sıkıştırıyorlar. Bir tarafları sabit oluyor. Bir taraflarında şöyle minik boşluk oluyor. O boşluğa üstüne mesela şuraya, buraya işte iki üç yerden kama çaktıklarında bunu sabitliyor. Videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere.